Bazen hayatta bazı şeyler zor olabilir. Madison, baksana sırılsıklam oldun. Kafanı kullan. Parmağını halka yap. Bak, böyle ıslanmazsın. Oo, gerçekten çok zekisin Eva. Neyse ki dahice tüyolarımız var. O zaman fondip. Oo, Madison. Ah, günaydın Madison. Aa, güzel görünüyormuş. Aa, çok acıktım. Bakalım yiyecek nelerimiz var. Şeker, gazoz, sıkıcı bir kahvaltılık gevrek. Sanırım tek seçeneğim bu. Yalnızca ulaşmam lazım. Hayır, olamaz. Oh, hepsi yüzüme döküldü. Ne kadar da çok kahvaltılık gevrek var ya. Sanki dünyadaki bütün kahvaltılık gevrekler burada. Hey, belki de kahvaltılık gevrek duşu yeni moda olur. Oo, ya da tamamı kahvaltılık gevrekle kaplanmış bir oda. İlk kahvaltılık gevrek meleğini ben yapabilirim. Ne kadar güzel. Harika, leziz ve çıtır çıtır bir kahvaltılık gevrek meleği. Bu daha ne kadar sürecekti? Her neyse, işte kutu. Öf, işte bu ilginç bir maceraydı. Eyvah, bunları ortaya saçmamanın bir yolu var biliyorsun değil mi? Dur sana göstereyim. Kutuyu tut ve yanlarındaki parçaları içeri kıvır. Şimdi de en büyük parçayı araya sıkıştır. Gayet sıkı oldu. Kutuyu yukarıdan sıkarken yanlardan tut ve bastır. Sıkı ve temiz, işte bu kadar. İşte şimdi güvendesin. Ve hazır. Teşekkür ederim Madison. Şimdi kahvaltı zamanı. Ah, sabahın bu saatinde kafam yerinde olmuyor. Kiminki oluyor ki? Ah, güne başlamaya hazır ol. Öncelikle dişlerimi fırçalamalıyım. Bir dakika. Bir eksiklik var sanki. Hmm, diş macunu nerede? Çekmecede değilmiş. Nereye gitti bu? Diş macunu yok oluverdi. Burada değil. Yok, burada da değil. Bu iş çok saçma olmaya başladı. Açıkçası burada olmadığına sevindim. Of, bu kadar yeter. Anne, diş macunu nerede? Çekmeceye baktın mı? Çekmeceye bakmış mıymışım? Orası baktığım ilk yerde. Hala boş. Orada değil. O zaman ne diyeceğimi bilemiyorum. Anne, burada hiçbir yerde değil. Öf, yeter. Eğer diş macunu orada bulursam, işte o zaman görürsün. Oh, hayır, büyük bir hata yaptım.
Peki, nerelere baktın? Her yere baktım, kaybolmuş işte. Diş macunu öylece yok olmaz. Sürpriz sürpriz. Tam da dediğim yerde. Ne? Ama gerçekten her yere baktım. Tabii, eminim bakmışsındır. Of, bu hiç adil değil. Oo, aklıma dahice bir fikir geldi. Önce diş fırçamı alacağım ve sapını keseceğim. Sonra da silikon tabancamı alıp dibine sıkacağım. İşte aynen öyle. Şimdi de diş macunu gerekli ve diş fırçamı macunun kapağına yapıştırıyorum. Mükemmel. Diş macununu bir daha asla kaybetmeyeceğim. Diş fırçalama zamanı. Merhaba diş macunu, seni özlemiştim. Dişlerimi temiz ve pırıl pırıl olana kadar fırçalayacağım. Evet, diş fırçalama konusunda çok iyiyim. İşte bu kadar. Ve tükür ve çalkala. Ve işte fırçam doğruca diş macunun kapağına gidiyor. İşte şimdi güne başlamaya hazırım. Alışveriş harika geçti. Çantamı biraz şuraya koyayım. Ya, aldığım şu sevimli bitkiye baksana. Oo, çok susamış görünüyorsun. Sana biraz su vereyim. İyice iç de çabuk büyü. İşte budur. Hmm, bu kadar su bitki için yeterli oldu mu acaba? Biraz daha mı versem? Garanti olsun diye. Aynen böyle. Mükemmel miktarda su. Yoksa değil mi? Biraz daha mı lazım acaba? Evet ama sadece birazcık. Bu sefer oldu. Peki ama ya yeterli değilse? Biraz daha koymanın zararı yok değil mi? Oldu bitti. Ve işte biraz daha su geliyor. Uuu, evet şimdi oldu. Şimdi içim rahatladı. Madison, neden beni çok fazla suluyorsun? Hoşça kal Madison. Güzel bir arkadaşlığımız olabilirdi. Ne yaptım ben? Hayır olamaz, çok fazla su vermişim. Çok kötü bir bitki annesiyim. Merak etme bitkiciğim, seni kurtaracağım. Ah! Bitkimi kurtarmak için yapabileceğim bir şey olmalı. Evet, sanırım bir fikrim var. Öncelikle pompalı küçük bir şişeye ihtiyacım olacak. Pompayı şişeden çıkarıyorum. Şişe boş olmalı ve ortadan ikiye bölüyorum. Şimdi de şişenin alt yarısına ve bir gazlı kaleme ihtiyacım var. Üstüne ufak bir daire çiziyorum. Çizgiyi takip etmekte iyiyim. Ve o daireden kesiyorum.
Tamam, şimdi bir sonraki adım için hazırım. Şimdi biraz daha suya ihtiyacım var. Şimdi de şişenin üst yarısını alıyorum, aşağı doğru çeviriyorum ve alt yarının içine geçiriyorum. Mükemmel! Şimdi de bir lastik alıyorum. Çok esnek olmalı. Doğruca şişe ve pompayı tutacak. Hazır. Ya sen ne güzel bir bitkisin öyle. Ve artık su içmen gerektiğinde yalnızca pompaya basacağım ve su doğruca sana gelecek. Ah, sen herkesin isteyeceği mükemmel bir bitkisin. Sen harika bir bitki annesisin Madison. Kendime bir içecek hazırlayayım. Aa, yepyeni renkli kalemlerden oluşan setlere bayılırım. Peki mavi kalem, bir meydan okumaya var mısın? Sanat tamamen tutkuyla ilgilidir. Evet, şuranın da tozunu aldım. Evet, sanırım bu başyapıtım olabilir. Oh, hayır. Kalemlerimi bayağı kullanmışım. Müthiş malzemelerim olmadan nasıl müthiş sanat eserleri yapabilirim ki? Bir dakika. Madison'da ne var öyle? Boya kalemi. Saçında. Bingo. Ah, ne oldu? Eva, kalemimi çaldın. Onunla saçımı toplamıştım. Belki farkında değilsin ama evi temizlemeye çalışıyorum. Ben de müthiş bir sanat eseri yapmaya çalışıyorum. Ve kalemin bana lazım. Hayatta olmaz. Saçım sanatından daha önemli. Ama Madison, bir dakika. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Şunlarla ne yapacağımı görene kadar bekle. Önce bir kalem tıraş alıp kalemin iki ucunu da açıyorum. Mükemmel. Aynen böyle. Şimdi bir toka lazım. Pembe bir tane güzel olur. Şimdi sadık silikon tabancamı alayım. Kalemin üstüne birazcık silikon sürmek gerek. Bir sıkım yeterli olur. Şimdi de kalemleri tokaya yapıştırıyorum. Güzel bir gökkuşağı. Her renk kombinasyonu olur. Bak Madison, artık sen de benim sanat dünyamın bir parçası olabileceksin. Bayıldım, rengarenk. Çok teşekkürler Eva. Resmine bakabilir miyim? Peki, işte başyapıtım. Bütün boya kalemlerini bunun için mi harcadın? Biliyorum, harika. Aa, tabii, harika. Herkes için dahice tüyolar. Senin de hayatını kolaylaştıran dahice bir tüyon var mı? Bizimle yorumlarda paylaş ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three Go School YouTube kanalına abone olmayı unutma.